Ebru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün Harvard Business Review'un İnsan ve Kültür Zirvesi'ndeyiz. Biraz önce sizi sahnede ağırladık. Malum konumuz çoğunlukla yapay zeka, üretken yapay zeka. Bu teknoloji insan kaynaklarını özellikle nasıl dönüştürüyor? Biraz özetler misiniz bize?
Teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten çok keyifli bir zirve, çok keyifli bir buluşma. HBR'e o yüzden çok teşekkür ediyorum. Bugün içeride de aslında biraz evvel yapay zekayı ve yapay zekanın insan kaynakları üzerindeki etkisini ve dönüşümünü konuşmuş olduk. Dolayısıyla yapay zeka neredeyse artık bugün konuşmadığımız bir gün yok diyorum ben. Ya hakkında konuşuyoruz, ya bir makale okuyoruz, ya bir araştırmayı değerlendiriyoruz ya da bir uygulamasını deneyimlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla teknoloji ve yapay zeka artık işimizin bir parçası her şeyden önce. Dolayısıyla bu dönüşümün içinde de bugün yine içeride insan kaynaklarına düşen rolleri biraz değerlendirme şansımız oldu. Ve dedik ki aslında bu dönüşümün önemli bir parçası elbette ki yeteneklerimiz, çalışanlarımız. Böyle baktığımızda da bu dönüşümün başında da liderlik eden aslında tüm yönetimle birlikte insan kaynakları profesyonelleri. O nedenle de dönüşümün içinde bizlere de orada çok önemli fırsatlar ve görevler düştüğüne inanıyorum.
Peki biraz da üst yönetimden bahsedeyim istiyorum. Bu yapay zeka üst yönetimde insan kaynaklarında özellikle nasıl bir dönüşüme yol açıyor şu anda?
Şöyle, tabii ki kurumlardaki dönüşüm aslında iş performansı, iş çıktıları için olmazsa olmaz. Bugünümüze baktığımızda bu dönüşüm çok daha hızlı gerçekleşiyor. Ve bu dönüşüme ayak uydurabilmek için de biz liderlerin gerçekten birkaç konuda ekiplerimizi desteklememiz, yönlendirmemiz, aynı zamanda örnek olmamız ve ilham vermemiz gerekiyor. O yüzden kurum kültürünün inşasında liderlerin rolü gerçekten her zamankinden belki daha da kritik. Öyle baktığımızda da dönüşüm süreçlerinin içinde, yenilenme süreçlerinin içinde öğrenen bir organizasyon olma, hata yapabilme özgürlüğü, hatalardan ders çıkarabilme ve bu konudaki gerçekten cesareti teşvik eden bir liderlik anlayışı ve buna izin veren bir kurum kültürünü oluşturmak elbette çok önemli ve değerli diye düşünüyorum ben.
Peki liderlere bir mesaj verecek olsaydınız ne olurdu?
Liderlere verebileceğim en kıymetli mesaj belki şu olur ki ben eminim zaten bütün liderler de bu konunun öneminin farkında. Gerçekten çalışanlarımıza çok daha yakın olmamız gereken, onlarla çok daha kişisel diyaloğa girmemiz gereken bir dönem. Aynı zamanda empatiyi de en üst seviyede tutmamız gereken bir dönem diye düşünüyorum. Onlarla birlikte gerçekten biz de öğrenmeyi öğrenebilmeliyiz ve onların yolunu açabilmeliyiz.
Ebru Hanım, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Çok teşekkür ederim. Başarılı bir zirve diliyorum.
Sağ olun.